Akıllı telefonların dikkat dağıtıcı etkisine karşı veliler çocuklarını tuşlu telefonlara yöneltmeye başladı. Özellikle sınava hazırlanan öğrenciler, yaşlılar ve askerler bu telefonlara ilgi gösteriyor.
Yeni okula başlayanlar için hani tuş telefonları daha çok öneriyorlar. Derslerine uzak kalmasın diye. En güzeli şu an bunlar. Hiç değilse sosyal medyadan uzak duruyor, işine gücüne bakıyor, derslerini yapıyorlar.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın okulda cep telefonu yasağı ve dijital bağımlılık endişesi velilerin tercihini değiştirdi. Çocuklarıyla iletişimi sürdürmek isteyen aileler akıllı telefon yerine tuşlu telefon satın alıyor.
İkinci el alıp satıyoruz. İkinci elleri beş yüzden yedi yüz arası alıyoruz. bin bin iki yüz arası satıyoruz. Sıfırları da zaten iki buçuk üç bin arası satılıyor. iki bin liraya da bulunuyor bazı cihazlarda.
Tamirciler bozuk telefonların parçalarını değerlendirerek hurdasını bile paraya çeviriyor. Eski telefonu satanlar yüz ila yedi yüz elli lira arasında gelir elde edebiliyor.